Mersin'in Silifke ilçesine bağlı Yeşilovacık beldesi açıklarında yasa dışı yollardan on bir Suriyeliyi Kıbrıs'a götürmek isteyen kişi yakalanacağını anlayınca içindeki insanlarla birlikte tekneyi batırmak istedi. Sahil güvenlik ekiplerinin yoğun çabasıyla beş çocuk, dört yetişkin, dokuz Suriyeli kaçak kurtarıldı. iki kişi ise kendi imkanlarıyla çıkmayı başardı. Mersin'in Silifke ilçesine bağlı Yeşilovacık beldesi açıklarında meydana gelen olayda Bozyazı Sahil Güvenlik ekipleri ve Taşucu Sahil Güvenlik ekipleri içerisinde on bir Suriyeli vatandaşın bulunduğu tekneye doğru yola çıktı. Sahil güvenlik botunu gören Umut Taciri kaptan tekneyi kıyıya doğru sürerek kayalara çarptı. Çarpmanın etkisiyle tekneyi batırmayı başaran kaptan yüzerek kaçmayı da başarırken gece yarısı meydana gelen olayda yüzmeyi bilmeyen ve aralarında beş çocuğun da bulunduğu on bir Suriyeli zor anlar yaşadı. Sahil güvenlik ekiplerinin hızlı hareket etmesi sonucu Suriyeli mağdurlar boğulmadan denizden kurtarıldı. Boğulma tehlikesi geçiren bir kadın son anda kurtarıldı. Kurtarılan kadın ambulansa Silifke Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kurtarılan diğer Suriye vatandaşları da yüz on iki acil ekipleri tarafından muayene edildi. Sıcak bir ortamda tutulan ve kuru yiyecekler verilen mağdurlara sıcak yemek de ikram edildi.
Az çek sebze tarafa. Az çek, çek. Tamam.
Türkiye, Kıbrıs.
Türkiye, Türkiye.
Mağdurların Suriye'deki iç savaştan kaçtıkları öğrenilirken kişi başına iki bin dolar vererek Mersin'den yola çıkarak Güney Kıbrıs'a geçmek istedikleri, oradan da Avrupa'ya gidecekleri bildirildi. Bunun yanı sıra tekneden kaçmayı başaran ve daha önce aynı suçlardan sabıkası bulunan organizatör ve aynı zamanda tekne kaptanı M G, Yeşilovacık jandarma ekipleri tarafından otostop çekmeye çalışırken yakalandı. Batan teknenin ise denizden çıkarma çalışmaları devam ediyor. Olayla ilgili soruşturma sürdürülürken Suriye uyruklu vatandaşlar Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Yabancılar Şubesi'ne teslim edildi.